Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Fakat farklı bir hesaptayım. Yiğit'in hesabındayım. Arkadaşlar ben farklı bir set ararken, farklı bir içerik düşünürken yakın çevremde o seti bulamadığım için yerel sohbetteki kardeşlerle, arkadaşlarla konuşmaya başladım. Böyle bayrak mayrak attım. Sordum, soruşturdum, böyle bir tane set var. O setin videosu da yakında gelecek. O seti bir türlü bulamadım. Fakat öyle bir hesap buldum ki yerel sohbette. Yiğit sağ olsun. Buradan R iki klanına, loncasına artık neyse. Ee, çok teşekkürler, çok selamlar. Çok yardım ettiler bu videoya. Sponsor oldular gibi bir şey. Bu videoda bu hesabı göstereceğim sizlere. Bu tiple çok bir şeye benzemiyor fakat hesabın içindeki nadir itemleri gördüğünüzde fikriniz değişecek. Videoya geçmeden önce, envanteri tanıtıma geçmeden önce videoya bir tane beğeni bırakmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Envanter tanıtımından önce son bir duyurum daha olacak. Destansı gösteriş hesap çekilişimizi Discord üzerinden yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü Instagram'da çok karmaşık, çok deli gibi bir şey olacaktı. Açıklama kısmındaki Discord adresine katıldıktan sonra Discord'da en üstte çekiliş kısmında burada siz bu videoyu izlerken bir tane çekiliş başlamış olacak. Şu tarz bir tane çekiliş. Bu çekilişe gelip şurada bir tane emoji olacak. O emojiye tıkladığınızda çekilişe katılmış olacaksınız. Yani tek şart bu destansı gösteriş hesap çekilişinde abone ol, like at, Instagram'ı takip et, bir de Discord'a gelip buradaki emojiye tıkla. Ondan sonra bir kere tıkladığınızda katılmış oluyorsunuz. Hepinize bol şans. Şimdi bu hesabı ufaktan bir tanıtıma geçeceğim arkadaşlar. Zaten mantığı azıcık ufacık anlamışsınızdır. Hesapta Pepsi seti var. Pepsi. Yani hesabın sahibi de Yiğit de söylediğine göre Türkiye'de üç kişi de varmış sadece Pepsi seti. Yani çok uzak bir zamanda gelmedi ama neden bu kadar nadir olduğunu Yiğit de anlamamış yani. Türkiye'de üç kişi de olduğunu söylüyor. Sizler Pepsi setini biliyorsanız hemen yorumlara kaç tane var, nasıl gördünüz, nasıl bildirdiniz yazmayı unutmayın. Bu hesapta yüz kırk sekiz tane destansı var. Baya güzel destansı sayısı. Ben bu kadar beklemiyordum bu arada. yüz elli de ona, yüz elli de. Gazla gazla.
Gazla, gazla.
Destansı gösteriş. Arkada Tesla var, Ducati var, hızlı rengeyi, sağda maskara, buz diyarı ve Guru, A V M Godzilla ve burada A K M. Bu yedi denizler miydi? Yok değildi. Farklı bir tane yükseltilebilir A K M var. Birazdan bakacağız. Zırh X'lere geldiğimizde bir tane Karanlık Efendi Zırh X iki seviye, Poseidon beş seviye ve Firavun dört seviye arkadaşlar. Bu da yakında beş seviye olur. Güzel hesap, güzel hesap. üç tane yükseltilebilir seti var burada. Onun dışında şurada destansı bir tane petimiz var. Bu yoldaşımız var arkadaşlar. Pet, yoldaş aynı şey. Ben size serisinden bir envantere tıkladım. Tamam mı? Şöyle ben bir Pepsi setini giymek istiyorum. Bu Pepsi setini ben daha önce hiçbir girdiğim hesapta görmemiştim. Yani Türkiye'de üç tane var diyorsa üç tane vardır. Çok nadir bir set olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu Pepsi hakkında sizler de bir şeyler biliyorsanız dediğim gibi yorumlarda yazmayı unutmayın. Pepsi'nin dışında hesapta bir tane nihai set var. Onun dışında az önce gösterdiğimiz ilk suitler var. Kara köpek balığı dalgıç kıyafeti, Rock yıldız seti, beyaz mumyası var bu hesabın, çok iyi. Seri katil seti var. Distopya kahramanı, buz diyarı. Yani aslında şuraya kadar full Mythic Forge'dan dizilmiş gibi düşünün. Belki önceden de vardır. Örümcek setimiz var. Bir tane maskara setimiz var arkadaşlar. Hesap baya güzel ha. Altın tetik seti var. Yüce savaşçı, mekanik tavşan, işgalci. Böyle güzel gördüğümü, nadir gördüğümü hop yakalayacağım böyle. Godzilla'mız var bir tane. Avcı prenses burada, Genbu muhafızı. Onun dışında ölüm elçisi, maskeli medyum, bodyci seti. Hesap eskilerin bir seti ha. Ölüm makinesi de var. Hani bu TikTokçuların full yaptığı, gidiyorsun dönüyorsun dönüyorsun bir şeyler yapıyorsun ya, o da var yani. <laughs> İçimden koptu ya. Bu videoya bir beş bin like gelir mi arkadaşlar? Valla beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Öyle söyleyesim geldi. Bir beş bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. Öfke kraliçesi var. Akülü zırh, maç havalesi. Bir de Yiğit bu hesabı bana yerel sohbetten verdi. Yani yerel sohbette tanıştık. Adam hesabını verdi. Sağ olsun, bir yandan da tanıyormuş. Allah razı olsun. O yüzden güvendi de verdi. Yerel sohbetten tanıştığım bana geldi, hesabını verdi. Videonun başlığı çat oturdu. Gümüş sırt seti diye bir şey var. Böyle hızlı hızlı ineceğim. Böyle nadir güzel bir şey yakaladığımda tıklayacağım. Destansılarda çok aramıyorum nadir. Eğer gözden kaçırırsam da kusura bakmayın, siz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu hesapta nadir bir şey daha gördüm. Az önce onu da bana Yiğit göstermişti. Onu da yakalayacağım birazdan, göstereceğim size. Böyle geldiğimde arkadaşlar değişik mor. Hani buna ne derler bu mor sete? Morun adını unuttum ya. Destansı, efsanevi, bilmem ne bilmem neyse işte. Mor öğelerde bunlar var. Bir tane Daryl Dixon'ımız var. Ne kadar nadir bilmiyorum ama nadir sayılıyor diye biliyorum. Onun dışında kırmızı lotus. Bu ne? Bilmiyorum. Bu ne? Kızıl suikastçı. Bilmiyorum. Ya bana bir tane set gösterdi Yiğit, tamam mı? Lobide güzel bir tane set gösterdi dedi. Bu set efsane. Ben böyle gözüme çarpanları gösteriyorum. Nadir diye göstermiyorum. Eğer nadirse yorumlara yazın. Mesela bu ne anasını satayım? Usta dedektif seti. He, bunu belki o Bampan'dan vermiş olabilir etkinlikten, bilmiyorum. Geçtim orayı da. Alımlı avcı seti diye bir tane set var burada. Onu nerede bulacağım? Yiğit'in bana o gösterdiği seti hemen yakalayacağım. Bekle. Mesela bu ne? Ultimate Cricket. Ultimate Cricket seti diye bir tane set var. Bu nasıl bir set anasını satayım? Bu ne yani, anladın mı? Onun dışında hala Yiğit'in bana gösterdiği seti bulamadım. Yiğit bu videoyu izliyorsa muhtemelen bana küfür ediyor olabilir, o kadar gösterdik gibisinden. Güvenlik uzmanı seti diye bir tane set var. Yani ben bunları diğer hesaplarda görmedim arkadaşlar. Ha belki bunu, yo bunu da bilmiyorum. Nadirse yorumlara yazın ama o hesabı göstermem lazım. Heh, bu. Arkadaşlar böyle bir tane set var. Ben bu setin adını size şöyle okuyayım. Bekle. Lahore Kalandars takım üniforması diye bir şey. Böyle üzerinde P U B G Mobile muhtemelen resmi işbirlikleriyle gelmiş. Böyle arkada on numara Afridi yazıyor ve sol bacağının arkasında mobil yazıyor. Önünde de P U B G yazıyor. Burada da P U B G Mobile falan yazıyor. Ben böyle bir seti daha önce görmedim. Açık söyleyeyim. Hatta Yiğit bunu bana gösterdiğinde dedim bu ne anasını satayım, böyle bir set mi varmış? Hesap gerçekten nadir bir hesap. Yani nadirlerle dolu bir hesap diye söyleyeyim ben size. Değişik değişik setler var. Bu ne mesela? Oğlum bunu, bu nasıl bir set la? Şalvar Kamez seti diye bir tane set var. Bu nasıl bir set bilmiyorum. Daha önce diğer hesaplarda da görmedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazın. Bu hesapta Pepsi seti var. Bu gördüğünüz Lahore Galanders diye bir tane böyle bir set var. Bunu bilmiyorum. Onun dışında Şalvar Gamez diye bir tane set var. O da böyle bir set. Hani aha Pepsi de burada. üç tane değişik birbirinden bağımsız deli gibi setler var. Ben bunların nadir olduğuna eminim bu arada. Diğerlerini söylüyorum nadir mi değil mi yorumlarda yazın diye ama bunlar kesinlikle nadir anasını satayım. Ben görmedim çünkü daha önce. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Bu hesap yani bilmiyorum arkadaşlar, nadirse lütfen yorumlara yazın. Değilse de yorumlara yazın. Hani ama şu üçünden garanti eminim. Şalvar Games seti, Lahore Galanders seti ve Pepsi seti. Üçü Türkiye'de çok nadir, çok az insanda ve hesapta var. Öyle söyleyeyim. Hesap Miko. Hesap Miko. Hesap Miko.
Mük mük.
Kask kısmında dikenli kaskı yok maalesef bu hesabın. Oğlum Pepsi seti çok güzel duruyor ha. Allah billahi çok güzel duruyor. Şöyle, şöyle bak, şöyle. Bir de şöyle bak. Vallahi güzel duruyor lan hesap. Bir tane rak yıldızı başlığı ve bir tane buz diyarı başlık var. Güzel olarak söyleyeyim. Bir de kız, kızıl. <laughs> Kızıl kabus başlığı var burada arkadaşlar. Distop şey distopya diyorum. Rak yıldızı başlığı kullanılıyor bu hesapta. Keşke dikenli kask da olsaydı. Kafalık kısmına geçtiğimizde arkadaşlar, kafalık kısmında böyle değişik kafalıklar var. Bu hesabın o mavi olarak nadir olan şeylerde bence benim tahminimce burada da nadir bir şeyler yakalayabiliriz bu hesapta. Hızlı hızlı bir ineceğim alta. Yok arkadaşlar, yakalayamadık maalesef. Birazcık nanay olduk. Gözlük kısmının pek bir önemi yok açıkçası. Gözlük kısmı bu şekilde. Maskelerde üç, altı, yedi tane dest. Bu hangisi? Ölüm meleği maskesi diye. Bakayım bir buna. Uf güzelmiş lan. Bu nereden gelmiş acaba? Bilmiyorum. Olsa ben hesabımı alırdım. Maske kısmında en altlarda Wukong'lu Wukong'lu bir maske olması lazım. Yok. Nadir olarak maskelerde ben bir onu biliyorum çünkü. Arkadaşlar hesap nasıl? Yorumlara yazın. Kaç T L eder? Ne kadar eder? Bu saniyeyi etiketleyip yazın yorumlara ha. I D de bırakın yanınıza. Emoji delisi gömleği var. Muhtemelen emoji delisinin altı da var diyecektim. Yok. Gene nanay olduk. Var mı yok mu? Yok. Nanay olduk gene. Arkadaşlar burada çok önemli bir şey yok. Çantalarda gördüğünüz gibi dört tane destansı çanta var ve onun dışında bir tane güzel şu düş yargıcı çantasından var. Ben bu çantayı çok seviyorum. Maskara çantası var. İşgalci falan yok değil mi? Peki bu hesapta işgalci var mıydı? Ben görmedim. Pantolon kısmı böyle, ayakkabı kısmı böyle. Şöyle bir sıfırlayalım burayı. Tamam. Bu hesapta şey var mı? Ona bakmam lazım. Bekle. İşgalci, işgalci yoksa olmaz ki. He var. Var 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 var. Yani arkadaşlar dediğim gibi, söylediğim gibi ben bu hesabı çok nadir olarak görüyorum. Bu Pepsi seti olsun ve diğer gösterdiğim setler olsun. Ben diğer hesaplarda görmedim. Açık söyleyeyim. Tekrar oralara gerek mi? Yani şu üç seti bana çıkarın. Bana Instagram'dan atın. Bir bu set, tamam mı? Bir bu set Lahore Galanders diye bir tane bu set. Bir de bu set bak. Vallahi ben bunları görmedim ha. Eğer varsa da pananı avradını derim. Vallahi çekilirim köşeme. Mükemmel setler var. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu hesabın setleri bu kadar güzelken, destansı sayısı yüz elliye yaklaşmışken kaç tane yükseltilebilir silahı var? otuz dört tane var. Hemen iniyorum aşağıya. M dört yüz on altı buz diyarı full.
Maskara full. Vektör dört seviye. Tava yok. Nanay. Burada A V M bir. Midilli dört seviye. Pompalı yok. Bu yok. Bu yok. Yükseltilmiş olarak söylüyorum. Uzi ölüm duyurusuna kadar gelmiş. V S S yok. Burada Balkabağı A K M ölüm duyurusu. Kış Kraliçesi M iki yüz kırk dokuz ölüm duyurusu. Mini bir. Kar doksan sekiz bir. M yirmi dört dört. Groza dört ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu. Silah süslemesine kadar gelmiş bu. Son bir tane şeyi kalmış. Son görünüş olmak için. M on altı bir. Burada U M P dört seviye. bir seviye. dört seviye. Hızlı hızlı geçiyorum. Siz buralara bakın. İşte bu da ölüm duyurusuna kadar getirilmiş. M G'miz var dört seviye. Guru yedi seviyeye kadar getirilmiş. M dört yüz on altı. Ejder Muhafızı M on altı. Burada bir tane palamız var ve burada bir tane A M R'miz var arkadaşlar. Silah kısmı da böyle. Hesap gerçekten dolu dolu bu arada. Ciddi söylüyorum. Birazdan aslında ben bir Pepsi setiyle oyunda girmek istiyorum. Nasıl görünüyor oyunun içerisinde? Onu da çok merak ediyorum. Oyunda yani Türkiye'de üç kişide olan set var hesapta. Diğerleri belki diğer hesaplarda bile yok o gösterdiklerim. Aslında bakabiliriz. Bakabiliriz onunla. Bakacağız hatta bakacağız. Hesabın araba kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane yükseltilebilir set var. Kış kraliçesi miydi? Kışlık Uaz var bir tane. Onun dışında Uaz'larda bir şey yok. Önemli olan tabii ki sedanlar. Sedanlarda iki tane yükseltilebilir ve bir tane Tesla var. E, çiftli olarak bu hesaba araç alınmamış. Keşke alınsaymış. Ne bileyim Lamborghini, Bugatti olabilirdi. Yani düşünüyorsan McLaren olabilirdi. Keşke çiftli olarak da bir tane araç düşünseydim bu hesaba Yiğit kardeş. Motosikletlerde bir tane Ducati var. Onun dışında normal motosikletler var. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Emoji kısmı zaten söylediğim gibi dolu dolu. Ölüm makinesi seti yeter. E, ayağa kalk olsun, o olsun. Az önce gördüğümüz destansıların emojileri var. Yüce Savaşçı, Maskeli Medyum, Gümüş Sırt falan dediğim gibi az önceki setlerin o emojileri var. Buraları çok böyle göstermenin bir anlamı yok sanırım. Ama bu videonun altına yorum yapın. Envanterlerde emojileri gösterelim mi göstermeyelim mi? Ona göre ben de bundan sonra gösteririm. Ama hesabın emojileri de mükö. Gerçekten güzel bu arada. Hesaptaki uçaklar şöyle bir zamana göre yapsam ben bu uçakları, tamam mı? Buradan bunlara baksam yok, kötü. Yani var tam güzeldir ama yani şey. Kardeşim yani Frover Frover bir dur ula, bir video çekiyor ula. Bomba kısmında iki tane ölüm duyurulu bomba var. Bir tane de bu da mı ölüm duyuruluydu? Bir tane Royal Pass'ten gelen bir ölüm duyurulu bomba vardı ama sanırım o yok mu? Bilmiyorum. Belki de vardır. Yok gibi ama. Aa, bu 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 bu. Tamam, bu da ölüm duyurulu. Yani toplamda üç tane ölüm duyurulu bomba var. Onun dışında cacuma bakayım bakayım. Bu şekilde arkadaşlar iki tane materyal, değişik değişik envanterde itemler var. Hesabı nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani e, yerel sohbette tanıştım. Hesabı aldım. Hesaba girdim. Sizlere tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Buradan Yiğit'e ve R iki klanına tekrardan çok teşekkür ederim. Hesap hakkındaki düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın kesinlikle. Hepsini okuyacağım. Hesap ne kadar eder? Kaç para eder? Kaça satılır? Kaça verilir? <laughs> Bunların hepsini yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için. Allah'a emanetsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi ve cici bakın diğer videoya kadar. Öptüm hepinizi. Allah'a emanet. Bay bay. Görüşürüz.